En büyük organım mı? Göğsümdeki kıllar. En büyük akciğerler. E, uçak misali böyle ne nasıl söyleyeyim ki böyle kalktıkça küçülür. Yani indikçe büyür falan var ya uçak. Tam tersi işte. Anlar herhalde arkadaşlar. Vallahi vücudumdaki en büyük organım kalbimdir herhalde. Kalbim kalbimin nedeni de aşıktır. Bunu sebebini de söyleyelim. Aşık olmaktır. En büyük organ <laughs> Bacaktır. Vücudumdaki en büyük organ. Hadi buyur. <laughs> Güzel bir <diyorsun. gülüyor> soru. Her erkekte <de> olduğu gibi. <laughs> Abi sen de nasıl bir soru soruyorsun ya? Vücudumdaki en büyük organ bacağımdır ya. <gülüyor> Bacağım. <gülüyor> İki bacak arasındaki uzun kamıştır. <laughs> Eee elimdir herhalde. <laughs>